Şu Silver Bar'ı tamire versenize ya. Adam diyor ki onu paylaşacak mıyız diyor. Adam o derece fakir herhalde amına koyayım.
Kim o lan?
Kim o ya?
Tamir tamir. Priest var ya.
Amir come come. Come C Z. Al amına koyayım. Ne paylaşacağız onu sen?
Verin adamı amına koyayım ya.
<laughs>
Bir daha da partiye martiye almayın amına.
<laughs> Ya.
Kafayı yemiş.
<laughs>
O otuz bir coins verin yollayın ipneyi.
Yeah yeah we exchange bro, we exchange. Our commander is angry now.
I am not angry oğlum.
He's angry. Our commander diyorum zaten.
Evet. Bizim komutan amına.
Yeah yeah we exchange too fast bro. Just just exchange and come colony zone.
Too late bitch. Tamam mı?
Complete, complete helmet çıkmış diye verek gitsin ona amına.
Evet.
<laughs> Siktirsin gitsin amına koyayım beni.
Vallahi.
Nerede o? Gelsin gelsin. Come with me bro C Z. Hadi. Ronald'land go go hadi. Tamir.
<unintelligible>
Öyle çatmadı gibi çatmadı çok komik lan.
Al amına koyayım.
Hadi amına.
Al.
Come here, come here diyeceksin. Come here.
Ha tamam işte. Al, alsın hadi.
Come with me ciki ciki. <laughs> Are you come with me tonight?
Arikola?
Yarrağın oğlu.
From my hotel.
Lütfen.
<laughs>
Oğlum çok iyi.
Hadi bir tur bakalım da.
Amına kodumun gavuru ya.
<laughs>
Adam <laughs> adam sana ne yaptı şimdi amına koyayım?
<laughs>
<laughs>